Evet arkadaşlar. Kardeşim Brawl Stars oynuyor. Hem de Angelo'yla. Evet, şurada bir tik var. Ve onu aldı tekte. Yükleri kırıyor. Evet, Leon'u avlayacak gibi ve avladı. Yükleri kırıyor. Ve karşısında Poco ve Bibi var. Ve Bibi de sövüşecek. Ve Bibi aldı. Ve Poco'yu da, Poco'yu da aldı. Şimdi Chuck'a karşı hesaplaşma. Ve Chuck'ı aldı. Ve hesaplaşmayı kazandı. Ka kardeşim çok iyi oynadığını düşünenler like atsın ve abone olsun. Hadi görüşürüz.